Ağacın arkasında bekliyor adam. Dur ben de öyle bekleyeyim. Ama rune almasın dur. Hayda ruinledik bu arada.
Ben buna skill atmam abi.
Çaldı.
Ben
Kanka mid player'ız bir saniye. Bir zahmet.
Manam gitmesin.
Ben T P ile gideyim.
Oy Ember.
Merhaba.
Ember.
Bari niye vurmadık la?
Nasıl vurayım oğlum? Baksana yarı canım kaldı.
Aa sende şey yok, pasif yokmuş.
Ne oluyor oğlum?
Aynen.
Ben pasifte başladın sanıyorum.
Mari pasif değil.
Ben F B için Q verdim.
E tabi e, sen shift'i alırsan yani sanarsın öyle.
Bu, e, bu enç benim canımı yarıya indirdi abi iki vuruşta.
<laughs> Anla ki abi.
Güzel, güzelmiş ha.
İki oluruz hemen ya. Aldım ben Aki.
Sana tango vereyim mi ben bir iki tane?
Ver tango bir tane. İki tane verme oğlum. Süre- Oo sen Pepegas'ın ya.
E dursun oğlum bir tane, bende altı tane var.
Aha, dursun abi. <laughs> Dursun abi.
Ama gitmiyor mu tango?
Hayır basamıyorsun da.
<laughs>
E, süresi eri bitmiyor mu?
Ben de bunu buradan blokladım. Ok çıkarsın oradan. Köpek seni.
Lan bil, blokaj abi.
Bir dakika, yeni tango ile ilgili bir şey değişti mi?
Ya.
Ben mi yanlış biliyorum?
De, yani mide tango veremiyorsun. Tango gidiyor çünkü böyle otuz saniye sonra mı ne?
Kanka şu çocuğu keselim mi? Sen adam gelip bana kokonat atıyor. Orada duruyorsun ya.
E, söyle bana.
Lan pot basıyorum, item bakıyorum mu?
Kimse dediğinde girmedik mi?
Adamlar bana gelip dalıyor işte.
Bunu buradan blokladım.
Eyvallah abi.
Mari ağlayacağına söyle abi. Söylediğin zaman giriyorum ben. Sen söylemediğin zaman girmiyorum.
Kanka tamam tamam.
Sonra P P K gibi ölmek istemiyorum.
Ya sokacağım ben de P P K bir oyuncuymuşum.
Gel Multi.
Geliyorum ben de alabiliriz.
E kanka beni mi keseceksin? Hadi kes.
Hayda.
Ah be, önüne geçemedim.
Bana mı vuracaksın?
Pot hayat kurtardı abi.
Şuna da yapalım. Go go.
Manam yok Mari.
Kanka hiç manam yok. Right click vurabilirim sadece.
Right click vur.
Baitleyeceğim bir tık.
Ya sen ölme ölme.
Pot bas bana.
Basarım. Şu bana vurmasın da.
Okey ben sana bir solo exit neyse edge geldi. Tango vereyim. Al.
Bunu kesmez miyiz ben?
Onu keseriz ya. Oğlum biz çok ezdik ya.
Abi bizim takım eziyor abi.
Vallahi çok ezdik ya.
Hiç manam yok multi ya.
E kanka her yerden kill geliyor abi, bu ne?
Geldim. Site ver. Kestik onu, kestik. Devam et, devam et. Gel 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 gel. Geçeceğim önüne.
Regen çekmekten tem alamıyorum ya.
Kanka mide geldi öldü kanka.
Bu maymun ne güzel hero'ymuş ya.
Haydi.
Creep kesmiyorum, hero kesiyorum abi.
Böyle abi.
<laughs> Kanka Ember T P atıyordu. Ulti fakeledim, T P'yi cancel'ladı. <laughs>
Kestim onu.
Oğlum on bire sıfır biz ne tür bir kanseriz lan böyle.
Oğlum biz kafayı yemişiz ya.
<laughs> Kafayı yemişiz.
Bir ara Roshan alalım. Aa, manapot da bastı.
Adamlar kafayı yemiş gibi savaşıyor.
Evet abi, Enç bana durduk yere girip girip duruyor salak.
Yani sakin sakin farmlasalar belki de level üstünlüklerinde aldıklarında Axe dövecek yani.
Tabii oğlum, Drow bana vurup vurup duracak.
Yani Axe'ı dövebilirler ama dövecek seviyeye kadar beklemiyorlar.
Bak bak anında.
Multi hiç manam yok yalnız.
Geliyorum oraya killer.
Bir tane silence atarım sadece.
Gel abi.
O kadar. Dön oğlum.
Yok ha, o kadar değil.
Hiç mana yok kanka ya.
Bunlar bir tarafı daha fazla kalabalık yapıp da alacaklar herhalde.
Sorry my bad.
Burası boş çünkü.
İşte Nyx geldi.
E.
X öldü bu arada. Bir daha.
Öldü lan bu. Oğlum salak mı? E öldü.
Kanka tam
Değil, değilmiş abi,
Aa,
öldü mü?
ölmez.
Flame Guard'ı bitmedi mi? Kaç level Flame Guard'ı?
Çok level.
Fazla değildir ya.
Çok level.
Ben bir geri gidiyorum ya.
Aa, Creo vurmadım. Başka şey vurdum.
Yakın ya, close.
Flame Guard'ın level'ın o kadar yüksek olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Ben bir, bir de yukarı gideyim abi.
Tamam.
Aa.
<laughs> Mariga yine dive atıyor abi.
Oğlum adamlar bok gibi ölüyor lan.
Multiymiş.
<laughs>
<laughs>
Peki aşağıda ne oluyor?
Ha, duruyoruz öyle.
Ne geldi abi buraya? Kanka eksik eksik var.
Tam duruyor abi.
Kaybeder abi.
Aa! <laughs> Abi.
Abi çok üzücü şeyler.
A- adamla duruyordu karşılıklı.
Ay ay.
Biri burada jungle dönüyor abi.
Ayıp edildi şu anda, ben bilmiyorum.
<laughs> Dur.
Hakkım yenildi.
Multi, e, şey Mari sinirlendi.
Multi ne kasıyoruz da buna?
Ona bir sürü build'i var. Ne istiyorsun?
Şöyle metasını söyle.
Diff kasabilirsin, Mile kasabilirsin, Fury kasabilirsin, Echo di- kasabilirsin.
Ay bu acıtacak. Aa, stun yedim Ogre'den. Ha, e, enç varmış.
Benim en sevdiğim diff kasıp slow atıp kesmek yani.
Öldü öldü, on ikisi ölür.
Harbiden.
Oğlum sana mango bastım, skinde olmadı. Senin kaç mana pool'un var?
yedi yüz elli dokuz abi. Rune yukarıda.
Turbo'da kaçta alınıyor şart?
Evet.
Onda mı?
Tabii.
Dip alayım da aynen slow atıp keseyim ya.
Turbo Master.
Onun.
Hala jungle mı dönüyor bu köpek?
Ya, ben şu an jungle'a vuruyorum, üstüme alınıyorum.
Al Deniz.
<laughs>
Şunu keselim abi, ekmek.
Brad abi adam. Brad Pitt.
Oğlum ben ç- çok çalasım var. Aa.
Çok çalasın. Şurada bir ekmek daha.
Aptalın ca- şeyini keselim ya. Kovalayıp duruyor.
Nereye gitti bu?
Ben de Mariga'ya yardım edeyim de ölmesin bari.
Aa. Yüzde. Tamam bu o, oyalana dursun abi.
Farmına da çökeyim.
Üzücü la adamlar vallahi.
Aa, potumu da bastılar.
<laughs>
Abi ben üstten buraya kadar yürüyerek geldim.
Al asisti yapalım kriplerini.
Adam kese kese geldi buraya kadar.
Kese kese geldik abi.
Kese kes. Kesene bereket abi, ne diyelim. Hı hı.
Adamlar base'e park etti herhalde oğlum.
Park.
Aha.
Mapta görüp koşuyoruz üstüne. Aa, aşağıda da gördük. <laughs>
Güzel raze'miş abi.
Aa, Reis vurmadı abi.
<laughs>
Bilerek saldım ya. Hani erittim böyle.
Ben biraz ward alayım da. Görev var biliyorsunuz.
Var.
Ember akıllısı bizim ormanda kasıyor beyler. Onu böyle cezalandırsak.
Punish abi.
Triangle.
İmiz oldu arkadaşlar, yok mu gösterecek bir şey?
Hayır.
Ben center'ı getiriyorum ama.
Yok, rastımız yok. Rastımız yok.
Allah. Enchantress az daha bana nereye gidiyorsun diyecekti, diyemedi.
Burada
Ama Ember
Ya, şu tarafa doğru gitti lan.
burada kaldı.
Yakala şunu yakala.
O bende ya.
Dur dur. Dur Eul atacağım dur. Hop. Aa. Aynı yere gidiyoruz.
Kafasına vurdum ha.
Ama baltası yok. Baltayla vuruyor abi.
O yumrukla vuruyor.
Daha. Allah. Bir daha Eul atmam. Bir daha asist yapmam. Bir daha.
Attım abi. Blink'im geliyordu zaten.
Hayda. Hayda. İyilik aram abi. Ben gidiyorum.
Aha sincap sincap sincap.
Allah belanı versin. <laughs>
geldi. Avımız. Hemen.
Oğlum yazık lan.
<laughs> Sincap. <laughs>
Aa, multi vuramıyor.
Abi ona gücümüz yetmiyor ya.
Hayda.
Basan Deniz.
Aa.
Karapası var oğlum, öyle bir şey yok.
Aa.
Takım beni öldür öldürmeye attı abi.
Öyle bir şey yok abi. <laughs>
Ember nerede?
Ember kara toprakta.
Hı.
Giriyoruz mu?
Yani Nyx in yüz oldu.
Valla
Bilmiyorum Mari.
Ha, atma onu.
önüme geç.
At abi. Ha dur, benim bir magic damage'im var ona.
Ya bu Enchantress'in neden beyni yok?
Magic gel buraya. Bilmiyorum.
Allah Ravage attı adam.
Kesin şu sincap.
Bana şuraya.
Önünü kestim, önünü kestim. Şurada önünü kestim. <laughs> Sapık lan. Şurada şurada. Aa!
Ya şu aptal ençin şeyini kesin ya. Aha öldüm. Kesin öldüm. İmdat! Force bir şey! Ben sıfır canım bana
<laughs>
Adama çöktüm ver ya.
inanılmaz.
Oğlum ne yapıyoruz biz ya? Bu Nyx wardları bir yere dikiyor mu ben göremiyorum yani diktiği yerlere.
Bilmiyorum ki. Aha.
Mana bitiyor ya, ne yapacağız bunu?
Eul'layacağız abi.
Aha buldum.
E e e
Öldün abi.
Kanka.
e niye girmedik abi?
Mari vur.
Ben niye bekledim?
Kanka.
Aa, Mari çöküldü.
Mari.
Kanka bir tanecik sentry sen de al ya.
<laughs>
Yani ben beş tane aldım.
Aldım üstümde. Şimdi attım daha buraya.
Abi böyle öleceğiz mi?
Satışa abi.
Tek tek fitleyeceğiz mi? Bu turbo
Satışa abi.
Benim bana canım yoktu.
bak. Bir ölüşte adamlar
T P attım o yüzden ama.
E kanka kule arkasında çok dive atılıyor ya.
dönüyor.
Kudurdunuz abi adamlar.
Kuleyi alsak
Üç X vardı oğlum, niye girmedin? Adam eyl attı diye girdim ben, sonra kaçtı kendi.
<laughs> Kanka baitlenmişler.
Köpek ya.
Ruiner abi.
<laughs>
Adamlar güzel ward atıyor helal olsun.
Onları ben kıracağım.
Vallahi güzel ward da Sentry'yi çok kötü attı.
Sentry kendi dewardladı galiba dikip.
Lan ben niye mi soruyorum? Ha, kast. Talent vermiş. Tamam, refresher aldık abi. Hı? Şeyler oluyor orada.
Ben Enes seni bekliyorum.
Aa, Nyx de geldi.
Gelirsen
Bak yine kesecekler multi.
Vardı kırdım kaçtım abi.
Baitleyeyim mi seni?
Ee kankam.
Şunu da kırayım.
Ya şu köpeğin krebini yiyeyim de.
Enes diyecek.
Ultiyi biraz timingini şey yaptım, kaçırdım. Olur arada.
Nerede abi?
Gitti kanka. Şuranın ağacın içine girmişti.
O
Tepe atmış ya.
Atmış valla.
Ne vuruyorsunuz be?
Şuradan drop'a koşsam. O kili çalsam.
Önce ben.
Aa.
Hı hı.
Vur multi vur.
Hı. Ha yetenek.
Biz ne yaptık lan öyle?
Ne ward kırdım be bu oyun. Ne ward kırdım be.
Yeteneksiz. Çektiğim mangoları toplasak Enchantress'ın network'ü kadar çıkardı ama.
Adam inimiz geldi kanka.
Bir Roshan alalım bu arada.
Ay.
Oyunu bitirmeden Roshan alalım bir tane.
<laughs> Gelişe bak Ember'ın ya.
<laughs> Oyunu bitirmeden Roş diyorlar abi.
Oğlum bu Akser döndüğünde ekranım sallanıyor. Roş go roş. Yarım yarım.
Goroş goroş.
Bak Marini kuduruyor bak.
Yarım yarımdır abi.
Go abi Roş. Ha dur ben şu rune'u alayım da bir bottle var. Tamam geldim. Abi bizim takım kudurdu abi. Ya Roş'a baitlediler multiyi. Kill alıyorlar.
Roş roş roş.
Nix kovaladı yoksa biz dönmedik yani.
Ben kend, kendim alırım size de.
Bize de sayılmazsın abi.
Aynen ha.
Nix kovaladı yoksa S F evli
Killer.
<laughs> Kanka nasıl bir dogluk.
yani.
Ay.
Döne döne roş ki size.
Keseceğimden değil yüzsüzüm ondan geri gitmem.
Siz Faceless S F.
<laughs> Faceless o.
Kutu geldi şey vereyim. Bloodlust veriyor.
Ver beni coştur.
Yanında durayım da belki bana da seker.
Şarak giriyor ya adamların içine.
Ay. An iniz oldu yürü.
<laughs> Ya Faded Brooch var, ona kapıp kaçabilir miyim acaba?
Gene. Kanka. <laughs> Ölürse ne atacak? Şey yap.
Ha Killer'ı bırak, Killer'ı bırak ölsün.
What?
<laughs> Allah fazla yüzsüzlüktü bu.
Oğlum neler yapıyorsun lan killer?
Ya şu Faded Brooch'u alamıyorum ya gidip.
<laughs>
Faded Project kafayı.
<laughs> Ya.
Napolyon'a mı taktın gerçekten de?
Greedy'liğe bak.
<laughs>
Aha. Help abi adam yazık.
Ben kill'imi aldım abi.
Yazık. Go'ya bak.
Faded Proje alacak abi adam, bırak salın.
Onu alacağım ya. Multi alıyor, multi alıyor.
Oha kudurdu.
Bak Faded Project.
Abi. Abi alsalar.
Alamadık lan.
Aa!
<laughs> O var ya, oha ya kanka.
Oğlum niye almadı?
Yine mi alamadık lan?
Niye alamadı abi?
What?
Sen de mi alamadın?
Abi alınmıyormuş.
Alma.
Ben de alamadım.
Lan ölüyorum lan.
Ulan ne cebeit dediler be.
Oğlum bin iki yüz vurdu lan.
Ya.
Base'de yerdeki itemi de alamıyorsak abi hiç oynamayalım ya.
Ama tüküreyim ha.
Oo!
Az daha az daha close.
Adamları bıraksak ward dikseler kırsak olmaz mı acaba?
<laughs>
<laughs>
At.
Köle gibi kullanıyor.
Full dolu musun? Lan şuraya koy.
Lan.
Ha, backpack'e mi koyuyor bir tek? Muti benim slotlar doluymuş, ondan alamamışım ben.
Kaç kaç kaç.
Ha, ben de yaklaşamadığım için alamadım az.
Abi doluymuş abi yani. <laughs> Sabahtan beri orayı almaya
İkiniz de fake'siniz abi. Ama ikisi
Slotlarda çer çöp var.
çalışıyorum Deniz ve slotlar doluymuş.
E,
Enç de be- beni kesecek yani vuruyor.
burası açıktı işte abi. E ben niye buradaki slotu açıyorum o zaman alayım diye?
Karapas.
<laughs> Backpack'imi açsam daha iyiydi.
Yapma.
Tentelerin hepsini alın da arkadaşlar. Onlara kalmasın. Wardları biz kıralım. <laughs>
Hı hı.
Biz ne yapıyoruz oğlum?
Anam abi ben
<laughs> Sapız abi.
Hero neymiş oğlum? Bir yerden bir yere bir saniyede gidiyor. Ha, ruinleniyorum.
Ha?
Dip atacağım go, dip atacağım go.
Go go. Aa gitti abi. Oy. Timing mükemmeldi. Nasıl onu yaptı? Gerçi öyle yapılıyormuş demek. Hı?
Ver.
<laughs>
dört x.
Demek yemiyor.
Aha multi multi olabilir. Ulti bitiriyor.
Oğlum adam Ancient vuruyor ya. Bu kadar tryhard görmedim ben.
Güzel ward kırdık ya.
Ulti bitirdi.
Güzel vardı.
Benim hoşuma